Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayakkabı Dahisi kanalında yeni bir kargo açımına hoş geldiniz. Nike nokta com'dan çok güzel bir kargom var. Yaklaşık sekiz dokuz güne geldi. Genelde bana çok sorulan bir soru. Ortalama ama on günde falan geliyor en geç. Bazen tabii çok geç kaldığı ve benim siparişimi iptal etmem gereken durumlarda oldu. Fakat bu onlardan değil. Biliyorsunuz Hollanda'dan geliyor, gümrükten geçiyor. Tek bir ödeme yapıyorsunuz ve sonra elinize geliyor. Bu ayakkabıdan heyecanlıyım, umutluyum. Çünkü birincisinde çok hayal kırıklığına uğramıştım. Bir yandan da şöyle nereden açacağımı bulmaya çalışıyorum. Pull for Sport'u bulduk ve buradan açalım. Üstüne zaten açarken konuşuyor oluruz. Evet, şöyle çıkartayım şunu şuradan. Kutusunu çok merak ediyorum. Kutusu nasıl acaba? Kutu tasarımlarının değişmemesi beni çok irite ediyor. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar elimde Luka iki var. Jordan Luka iki. Kutusu yine Luka birde olduğu gibi yapılmış. Ben yeni yeni kutu tasarımlarını çok seviyorum. Böyle olunca sanki ayakkabıda uğraşılmış hissiyatını uyandırıyor. Bu şu anda yani keşke daha iyi olsaydı diyorum. Birincisi de çünkü bu şekildeydi. Yalnız şurada hemen bir iki gördüm. Siz de şurada parlarsa muhtemelen göreceksiniz. Kutumuz gayet sade. Basit, artık kutular beni heyecanlandırmıyor. Bir Jordan serileri çok iyi gidiyor. LeBron'lar çok iyi. Onun dışında diğerleri eh, idare eder şeklinde. Arkadaşlar Jordan Luka iki kırk beş numara aldım. Hemen baktım rengi var. Sipariş edebiliyorum çünkü yüz elli euro sınırı var Nike nokta com'da. Genelde almak istediğim ayakkabılar hep beş altı bin lira olduğu için yüz elli euro altında kalan ne varsa hani sipariş ediyorum gibi bir durum var şu anda. Kaçırmak istemedim ve sizlere bir an önce açmak istedim. Şöyle açalım. Çok cırtlak bir renk. Oo, ama güzel. Oo, güzel duruyor. Hoş duruyor, okkalı duruyor. Çok tipini beğenmiştim gerçekten. Umuyorum ki Luka birde olduğu gibi bunlar da beni hayal kırıklığına uğratmazlar. Eğer izlemediyseniz Luka bir performans incelemesi ve kutu kargo açımı mevcut. Böyle kapatayım. Onda da yine görüntüsünü beğenmiştim. Fakat performansı baya baya benim için kötüydü. Beklediğim gibi olmadı. Fakat bundan daha çok umutluyum çünkü baya güzel duruyorlar. Baya harika duruyorlar. Fakat çok kalın yapmışlar sanki üstünü. Bu üstünden hava geçirir mi bilemiyorum. Yani bir süre sonra koku da yapabilir. Ama ayakkabılarda artık bu kötü kokuya son diyoruz. Nasıl diyoruz? Smellwell ürünleriyle artık ayakkabılardaki kötü kokuya son arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz küçük kutucuklardan çıkan ufak ufak kum torbalarıyla artık ayakkabılarınız uzun bir süre boyunca ilk günkü gibi tertemiz ve güzel kalacak. Bu ürün özel karbon ve mineral karışımı sayesinde kokuları ve nemi etkili bir şekilde absorbe eder, bakterilere karşı korur. Eşyalarınızı bu şekilde daha uzun süreler boyunca kullanabilirsiniz. Saatlerce basketbol oynadıktan sonra içine bir tane atıp birkaç saat bekledikten sonra mis kokusu yine orada sizleri bekliyor olacak. Sizleri yukarı alalım ve detaylıca nedir ne değildir Her yerine bakalım istiyorum. İlk elime aldığımda bu okkalı hissiyat beni memnun etti. Evet, ayakkabımız burada. Çok şık, çok güzel. Biraz Jordan otuz sekiz ile de benzeşiyor. Bu yeni çıkan Jordan modelleri ufaktan da olsa birbirini andırıyor. Ama ben çok beğendim. Ayakta da güzel duracağını düşünüyorum. Umarım tam olur. kırk beş numara aldım her zamanki gibi. Bu renge ne diyorsunuz? Daha güzel renkleri mutlaka çıkabilir. Ama ayakkabı zaten güzelse belki ikinci rengini bile alırım. Uzun süredir basketbol ayakkabılarında ikinci rengini almak istiyorum dediğim olmadı. Sizlerin var mı böyle tekrar ikinci rengini aldım dediğiniz ayakkabılar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hemen dizayn detaylarına bakalım. İlk dikkatimi çeken buradaki bağcık delikleri oldu arkadaşlar. Zen ne yazıyor? Okuması da biraz zor ama güzel. Çok şık duran altın iki adet bağcık geçiş demiri diyebiliriz. Hemen dilinde Luka ve bir güneş. Bu mu- muhtemelen Luka'nın memleketiyle alakalı detaylar içeren bir ayakkabı. İki ibaresini şurada görüyoruz. Onun dışında altta bir Jordan logosu. Arkada bir cümle var. Okuması <laughs> oldukça güç. İç tarafta da bir Jordan logosu. Altını çeviriyorum. Çok güzel bir Jordan logosu yine burada daha kaliteli çıkıntılı halde orta taban desteğini ve ayakkabıya kuvvet veren, bu form veren yapıları görebiliyoruz. Bayağı keyifli, bayağı güzel. Şöyle ayakkabıyı bükmeye çalıştığım zaman adeta bükülmez bir yapıda. İçindeki şeyleri de çıkartayım hemen burada konuşurken. İçindekilerin pek etkilediğini düşünmüyorum ama evet arkadaşlar, ayakkabıyı bükemiyorsunuz. <laughs> Baya baya sağlam, katı bir ayakkabı olmuş. Yani bu kötü bir şey değil tabii ki. Adım attığınızda sizi daha fena ileri doğru ittirecek. Size kuvvet, güç verecek. Ayakkabının altına bakalım hemen. Oldukça güzel duran bir yapıya sahip. Umuyorum ki birde olduğu gibi beni hayal kırıklığına uğratmaz. İçini gösteren translucent taban olsa da çok sert arkadaşlar. Bakın ileriye neredeyse ittiremiyorum. Cidden kuvvetli bir yapı var burada. Bazı kısımları farklı materyallerden, özellikle şu, şu iç kısmını farklı şekilde üretmişler sanki veya bilmiyorum, hissiyatım öyle. Şöyle biraz daha baktığım zaman hepsi katı ama şurası kesinlikle daha farklı. Eldeki hissiyattan anlayabiliyorsunuz. Onun dışında ayakkabıyı ikiye bölen bir oluk var. Bu da biraz olsun sağa sola yapılacak hamlelerde esneklik sunabilir. He, çok aman aman hisseder misiniz? Fazla zannetmiyorum. Önden de ikiye bölünmüş bir görüntü veriyor. Hemen yukarı çıkıyorum ve yastıklamaya bakıyorum. Yastıklamayı elle hissettiğim zaman fena değil. Açıkçası hiçbir beklentim yok. Burada yine Formula yirmi üç denen yastıklama kullanılmış. Ama ne kadar etki eder, nasıl bir rahatlığa, etkiden korunmaya, enerji geri dönüşümü ile kazanıma yardımcı olur onu bilemiyorum. Artık onu detaylı performans incelemesinde göreceğiz. Tabii ayağımıza giydiğimiz zaman da üç aşağı beş yukarı nedir ne değildir biraz da olsun kendisini gösterebiliyor. Elle şöyle arkaya bastığım zaman çok sert, önde ise biraz daha yumuşak bir yapı var. Bu yapı muhtemelen aşağı doğru iniyor ama arkadaki yapı çok çok daha sert geldi bana. Üst kısma baktığım zaman belki de ayakkabının en güzel kısmı olabilir arkadaşlar. Bayağı kaliteli, güzel Görünümlü ve hoş his veren birkaç farklı kumaş yapısı kullanılmış. Önde ve arkaya doğru giden şu şeritlerde daha tüylü nubukvari yapı, diğer taraflarda ise biraz daha plastik hissettiren havadar olan ikinci kısım. Bazı yerlerde gördüğünüz gibi plastik kaynatılmış, taban yapıları yukarıya doğru çıkıntılandırılarak burada yana yapacağınız hamlelerde bir çeper sunulması hedeflenmiş. Arkaya gittiğimizde de yine buradaki kumaşlar ayakkabıyı geziyor. Keyifli, güzel. Biraz dar gibi geldi ayakkabının tipi. Bir de yine çok rahat rahat aman aman ferah ferah bir şekilde değildim. Bakalım bunda nasıl olacağım. Dil yapısına bakıyorum. Biraz daha pofidik ve büyük bir dil yapısı var. Ayakkabıya aşağıdan sabitlenmiş. Bu şekilde çok fazla dil oynayıp etmeyecek ki güzel olan da bu zaten. Bağcıklar çok aman aman gelmedi bana. Bağcık delikleri fena olmasa da bu tarz ayakkabılarda çok fazla çektiğinizde aşağı doğru bir kilitlenme sunamıyorsunuz. Sadece şu kısımları biraz üzerinize doğru bastırıyor. Eskiden hatırlarsanız içeriye doğru çok fazla ağ kullanım söz konusu oluyordu ayakkabılarda. Maalesef artık yeni ayakkabılarda bunu çok fazla yapmıyorlar. He, ayakkabı kendinden sıkıysa da belki buna ihtiyacınız olmayabilir ve yukarıdan da yine geçirebilirsiniz. Duruma göre ben buna karar veriyorum. Önde pek kullanmadığınız, bunu niye yapıyorlar pek bilmiyorum ama dilin üstünde ise bir tutma kısmı var. Burada Jordan logosu var. Arkada yapmamışlar. Dilden tutup bu şekilde giyeceksiniz diye tahmin ediyorum. Ayakkabının içine doğru baktığımızda topuk kısımları bayağı sert geldi arkadaşlar. Ve içeride de bir boşluk var. Umuyorum ki ayağımı öne ittirerek sıkıştırmaz. Kötü de gözükmüyor. İdeal ortalama bir ayakkabıya benziyor. Luka ayakkabıları yani bir de öyleydi. Bu da bence öyle olacak. Uf neler yapmışlar dediğiniz ayakkabı olmuyor. İmzalı bir atlet için çıkarılan, para kazanma yöntemi olarak düşünülen bir ayakkabı serisi gibi düşünebilirsiniz. Bu arada buradaki tabanlığa hemen ulaşabildim ve hemen de tabanlık kalktı. Ufak bir tabanlık kullanılmış ama asıl yastıklama ayakkabının altında şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu tabanlık da yine çok aman aman kaliteli ve üst seviye diyemeyeceğim. Şöyle koyayım ve Luka işareti burada. Hemen tabii ki ağırlığına bakalım. Nedir ne değildir. Dediğim gibi çok böyle uf be nasıl ayakkabıymış bu demeyeceksiniz muhtemelen. Şu anda evet, daha demin Oz'a geçmiş. dört yüz otuz sekiz gram. Son zamanlarda incelediğimiz birçok ayakkabı bu gram seviyesinde, ağırlık seviyesinde geziniyor. Yine bu da öyle. Çok hafif değil, çok ağır değil. Hani dört yüzün altına doğru düşmüyor. beş yüzün üzerlerine doğru çıkacak gibi durmuyor. Günlük hayatta tercih edebilir misiniz? Bence hani siyah beyaz renkleri falan var. Onlarla günlük hayatta çok rahat edebilirsiniz. Güzel duruyor çünkü yani hani günlük hayatta da giyilebilecek sağlam. Özellikle spor salonunda, cross antrenmanlarınızda birçok yerde bence bunu tercih edebilirsiniz. Tabii ki basketbolda zaten tercih edilmek üzere üretilmiş. Ama ben genelde basketbol ayakkabılarını spor salonunda da yani fitness'ta da çok giymeyi seviyorum. Evet, hadi bakalım ayağımıza giyelim. Orada da biraz konuştuktan sonra çıkışımızı yaparız. Bakalım nasıl olacak?
İçindeki şeyi de çıkarttıktan sonra. Genelde bağcıkları çok açmayı sevmiyorum. Bir defa bağlamayı seviyorum. Özellikle günlük ayakkabılarda. Bunda da tak diye girdi. Fena değil. Güzel bir his var. Ayakkabı uzun arkadaşlar. Ve yanlardan dar. Ben hani önden de belki çok uzun olmaz dedim ama ayağım içine girince şöyle bakayım şuralarda. Evet, bir miktar uzunluk var. Hani aşağıya inmem mümkün değil. Fakat yukarı çıkmam da mümkün değil. Çünkü öne doğru uzun. Biraz Kevin Durant ayakkabıları tarzında. Fena değil. Yastıklamasını çok hissedemiyorum. Onu pek beğenmedim. Yastıklama çok hissedilebilir değil. Bayağı sert. Ayağıma giyer girmez oldukça sert bir hissiyat verdi. Şöyle açalım. Hatta şuralardan da bir ayakkabıyı ne yapalım? Alttan mı girelim? Alttan girelim. Üstten çıkalım. Şöyle. Dili çok güzelmiş bu arada. Dilinin pofidikliği ayakta güzel hissettiriyor. Ayakkabının içi çok boş gibi. Çok sade gibi. Yani özellikle şu kısımlar çok sade hissettiriyor. Evet, bağlayınca bir tık daha güzel oldu ama ayakkabının uzunluğunu görebiliyor musunuz? Yani o belli oluyor mu emin değilim. Tepeden baktığım zaman <laughs> kürek gibi derler ya. Onun gibi hissediyorum arkadaşlar. Baya baya uzun. Luka birde de bir nevi öyle hani uzun gibiydi ama bu kadar önden boşluk kalmıyordu. Luka'nın ayakları da muhtemelen Kevin Durant tarzında. Herhalde bu tarz bir kalıpta rahat ediyor, rahat ediyor o da. Evet. Şöyle. Evet. Dediğim gibi pek hissedemedim arkadaşlar. Yastıklamayı biraz belki zamanla yumuşatıp öyle hissedebilirim. Onun dışında hafif bir içe bükülme var gibi. Topuk özellikle tabanda biraz küçük. Genelde daha büyük şuraya topuklar oluyor. Özellikle Adidas ayakkabılarında bu çok olur. Yani o daha güvenli yapıyor. Şöyle hafif ayağım sanki sallanıyormuş gibi veya dengesizmiş gibi hissettirdi. Onun dışında şu bükülmelerde şuralar hafif ayağımı acıttı. Acıttı demeyeyim gerçi ama kendini hissettirdi diyeyim. Bakalım. Yani ilk elde göründüğü kadar ayakta iyi hissettirmedi. Luka'lar galiba böyle gidecek. Luka'lar benim serim olmayacak pek fazla. Göründüğü kadar rahat ve kullanışlı bir ayakkabı olduğunu düşünmüyorum Luka'ların.
Bakalım. Tabii yine her defasında şans veriyorum. Her defasında tekrar tekrar alıp deniyoruz, giyiyoruz ama ama tabanı herhalde, şuraya bakın. Tabanı herhalde bir gibi olmayacak. Birdeki en büyük şikayetim tabandı. Ama yastıklaması çok iyi değilmiş ya. Yastıklamayı niye bu kadar düşük yapıyorlar? Hele ki Luka gibi ağır bir insan için. Bu Formula yirmi üç çok da keyifli olmuyor. Evet, sizin yorumlarınızı da görmek istiyorum. İncelemede görüşürüz. Şöyle bir de tepeden göstereyim. Bakın arkadaşlar ne kadar uzun. Görüyor musunuz? Özellikle şu kısımdan sonra bayağı bir uzun bir görüntü var. Evet, incelememiz bu şekildeydi. Her yerine bakmaya çalıştık. Tabii ki detaylı performans incelemesinde nedir ne değildir daha iyi ortaya çıkacak. Onun için de bekleyişte kalın. Eğer hala abone değilseniz abone olur, like atar ve yorum yaparsanız sevinirim. Türkiye'de bu işi yapmaya çalışan, sürekli yapmaya çalışan, devamlı yapmaya çalışan tek kanalız. Basketbol ayakkabıları, koşu ayakkabıları ve nice farklı farklı şeyler, terlikler vesaire denedik ve denemeye devam ediyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ayakkabı Dahisi bugünlük out. Let's go.